Malatya Yeşilyurt maçı bizim için ve seyirciler için son derece keyifli, güzel bir maç oldu. İzleyenler tahmin ediyoruz, bunu biliyoruz. Çok keyif aldılar. Gitmesi, gelmesi, temposu yüksek bir maç oldu. Oyunun tamamı kontrolümüz altındaydı. Sadece ilk yarının son dakikasında frikikten yediğimiz gol ve son bitme anındaki yediğimiz golün dışındaki her şey kontrolümüz anındaydı. Bu iki pozisyon için de üzgünüz ama bunlar maalesef ki skoru belirledi. Oyunu iyi tuttuk. Pozisyon vermedik. Maç yani deplasmanda 1-0 geriden gelip beraberliği yakaladık. 1-1'den sonra ilk 25 dakikada 2-1, 3-1 yapabilirdik maçı. Olmadı. 29. dakikada maçı 2-1 yaptık. Maçın son 9 dakikasında tekrar maç 3'e 4'e gidebilirdi. Buralarda talihsizlik mi, şanssızlık mı artık bilemiyoruz onu. Ama hiç beklemediğimiz şey oldu. Yani bu oyunun, o mücadelenin, pozisyonların karşılığı olmaması gereken, kaybetmememiz gereken bir 2 puan kaybettik. Buradan şunu çıkartıyoruz. Kaybederken bile kazanmamız gereken şeyler var. Bir, futbolun 90 dakika oldu. Çünkü son 3-5 saniye içinde gol yedik. Son 10 saniyede biz gol yedik. Yani 90 artı 9'un bitiş 10 saniyesi içindeydi yanılmıyorsam gol yedik. Bir diğer kazanmamız gereken şey şu: futbolun altın kuralını hiç unutmayacağız. Atamayanı atıyorlar. Yakaladığımız gol pozisyonlarını daha ciddi bir şekilde değerlendirip sonuçlandırmamız lazım. Bu müsabakada oynayan oyuncularımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Çok gurur duyduk, çok keyif aldık. Mükemmel bir oyundu. İnşallah bundan sonra arkası gelecek. Grubumuzla ilgili bir değerlendirme yapayım. 16. sıradaki takım 1. sıradaki takımı yendi. Geçtiğimiz haftalarda şunu demiştim. Ya her takım güçlü, çok zor. Yani 3. haftadan sonra, 5. haftadan sonra A, B, C, D takımına ben 3 tane atarım diyebileceğiniz bir takım yok. Bu rekabet, bu sertlik uzun bir süre daha devam edecek. Tahminimiz devrenin sonuna kadar böyle kopma olmadan gidecek. Bir puan çok değerli. Biz galip gelseydik 6. sırada olacaktık. Şu anda berabere kaldık. Kırmızı çizginin üzerindeyiz. Yani bu takımların birbirine olan yakınlığını ve aynı zamanda kalite yakınlığını da gösteriyor. Suvermez ciddi bir takım. Bizim gibi. Onlar da iyi takım. İyi çalışıyorlar. Biz gerekli analizlerimizi yaptık. Daha önceki rakiplere nasıl hazırlanıyorsak aynı şekilde, aynı titizlikle, ciddiyetle hazırlandık. İşimizi yaptık. Bundan sonrasını oynayıp göreceğiz ama inşallah kazanacağız. Tespitlerimiz tutacak diye düşünüyorum. Gittiğimiz iki deplasmanda da sayısı az olur, çok olur. Buna bir şey demiyorum. Yani 3000, 5000, 350 ama sizden birilerini görmek çok güzel, çok keyifli. Ayaklarına sağlık. Malatya'ya kadar geldiler, bizi desteklediler. Onlara çok teşekkür ediyoruz ve onları hafta sonu iç sahada oynayacak olduğumuz maça bekliyoruz. Onlar bizim 12. adamımız, 12. gücümüz. Onlarsız bu iş olmaz. Bekliyoruz.